Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu ailecek
Bugün ailecek pikniğe gidiyoruz. Neler yapacağımızı hep atacağız.
Parka da gideceğiz.
Arkadaşlar, Öykü'nün en sevdiği şarkı.
Aşktan, en güzelinden. O zaman başka açılır kapılar.
Buyurun benden. O sen olsan bari, sen olsan bari ya. Sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten. O sen olsan bari. O sen olsan bari, sen olsan bari ya. Sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten. O sen olsan bari.
Arkadaşlar, Öykü kayamadı ama Ayaz geliyor. <laughs>
Öykü anne, ben bile korktum yürümekten.
Ama nasıl tırmandın çıktın oraya kadar, aferin sana. Utku hadi anneciğim. Kardeşini çıkartır mısın? Arkadaşlar, bakalım Öykü abisiyle birlikte çıkabilecek mi?
Kay aşkım hadi.
Arkadaşlar, Öykü yine parkuru tamamlayamadı ve korktu. Ne oldu kızım? Kızım. Babanın kollarında ne yapıyorsun annem?
Annem video çekiyor. Ver bize 10 dakika ya.
Hı? Uykun mu geldi anneciğim? Çabuk pes ettin sen bugün. Efendim anne. Bu parkta içine sinecek bir şey bulamadın mı? Arkadaşlar, Öykü yine parkuru tamamlayamadı ve korktu. Ne oldu kızım? Kızım. Babanın kollarında ne yapıyorsun annem?
Annem video çekiyor. Ver bize 10 dakika ya.
Hı? Uykun mu geldi anneciğim? Çabuk pes ettin sen bugün. Efendim anne. Bu parkta içine sinecek bir şey bulamadın mı?
Tavşan kızım benim. Öykü, yediklerini mi sindireceksin kızım? Yavaş. Öykü. Öykü. <laughs> Baban sana yardım edecek. Hadi kızım. <laughs>
Aa baba o var mı? O var mıydı ya burada?
Ayaz. Anne.
Anne bak boyum uzamış. Anne bak. Geçen geldiğimizde bak hiç yetmiyordu. Anne. Ayaz gel takla atalım. Nasıl ya?
Öykü ile birlikte spor yapıyoruz arkadaşlar.
Bundan biraz yeter.
Utku.
Onlara ayak konuluyor yalnız kızım.
Diyorum. Utku köpekten
Biliyor musun?
<laughs>
Evet. Ha gayret.
Utku gel Utku. Hadi gel Ayaz biz de takla atalım.
Baba.
Öykü sen ne topluyorsun?
Deniz kabuğu.
Ne yapacaksın o deniz kabuklarını anne?
İçinden balıklar çıkacak.
Balık mı çıkacak o deniz kabuklarının içinden?
Evet, gel şimdi babamla gel.
<laughs> Tamam hadi. Hızlı yürü biraz. Arkadaşlar Öykü deniz kabuklarından balık çıkacağını düşünüyor. Onları biz kartona yapıştırırız. Etkinlik yaparız deniz kabuğundan, olmaz mı? Onlardan balık çıkmaz. Değil o kızım. Kırık parça anneciğim o.
Bir şey olmaz.
Olmaz mı? Tamam peki sen bilirsin. Onları sulu boyayla boyarız ya da olmaz mı kızım?
Olmaz.
Kızım balık çıkmaz onlardan. Arkadaşlar İstanbul'da yaşayan birçok kişi burayı bilir aslında. Burası Gürpınar sahili. Neresi kızım burası?
Sahil yeri.
Sahil yeri. <laughs>